Beşiktaş'ı bir kez daha tebrik ederek evet. Galatasaray'a dönelim Nevzat. Şimdi tabii ki sezon performansını konuşuruz, Fatih Terim'i konuşuruz ama sıcak bir gelişme, seçimin tarihi netleşti. E, istersen izleyicilerimize hemen aktaralım. E, yetkili mercilerin izin vermesi şartıyla on iki Haziran Cumartesi günü saat onda Galatasaray Lisesi Tevfik Fikret Salonu'nda, yeterli çoğunluk olmadığı takdirde ise ikinci toplantı on dokuz Haziran günü yine aynı yer ve saatte yapılacak.
on iki on dokuz.
Ee, özellikle tabii bu toplantının gerçekleşmesinden, bu tarihin açıklanmasından önce e, başkan adayları ortak bir bildiri yayınladılar ve aslında e, futbol planlamasının Fatih Terim'le birlikte devam etmesi gerektiğini söylediler. E, şimdi bunların hepsini bir arada e, değerlendirecek olursak seçim süreciyle ilgili neler söylersin?
Şimdi bir kere e, tarihle alakalı, yani birçok konuda eleştiriyoruz ama tarihle alakalı bence yönetim eleştiri yapılamaz, e, kulüp eleştiri yapılamaz. Çünkü Galatasaray Fenerbahçe'den biraz farklı bir durum var. Galatasaray'da, e, daha doğrusu Fenerbahçe'de e, seçimin olduğu gün dahi listeyi sabahtan verip e, öğleden sonra seçime girebiliyorsunuz.
Hmm.
Galatasaray'da prosedür biraz farklı işliyor. on beş gün öncesine kadar listelerin verilmiş olması gerekiyor. on beş gün e, kala şey yapamıyorsunuz. E, tabii tabii divan başkanlığına on beş gün e, kala siz o listeleri veriyorsunuz ve seçime o listelerle giriyorsunuz.
Divana mı?
Ama Fenerbahçe'de seçime sabah e, listeyi yapıp e, öğleden sonra o listeyle seçime girebiliyorsunuz. Yani Galatasaray'da o zaman şeyi bu yüzden çok e, önünde çok fazla seçenek yoktu bence. E, makul bir tarih gibi gözüküyor on iki on dokuz Haziran ki on dokuz Haziran'da olacak. Genelde ikinci tarih ilk günde çoğunluk sağlamaz, ikinci tarihte olur. E, eğer beş on iki olsaydı mesela beşine kadar on beş gün düşünürse yirmi bir olacaktı. E, on dokuz Mayıs bugün olduğunu düşünürsek iki gün kalacaktı. iki gün içerisinde aday ya da aday olmayı düşünenler listelerini vermek durumunda kalacaklar.
Listelerini vermek zorunda kalacak.
En azından önlerinde şimdi bir süreç var. Yani biraz daha vakit olacak, listelerini e, yapacaklar. Çünkü daha önce e, işte belirlenen takvimde e, adaylık başvurusunda bulunan e, dört isim vardı. İşte Sayın Metin Öztürk, Eşref Hamamcıoğlu, e, Burak Elmas ve Işın Çelebi.
Çelebi.
Şimdi o şey sıfırlandı, süreç yeniden başlayacak. Aday olmayı düşünen başka kişiler varsa ya da daha önce aday olup çekile, e, çekilecek birisi varsa yeni bir süreç bizi bekliyor.
O zaman bunları sorayım sana.
Hı hı.
Çekilmesini beklediğin biri var mı?
E, hayır, bence o dört aday olur. Beşinci e, hatta bir altıncı şey de e, mümkün. E, yüzde doksan dokuz Abdurrahim Albayrak aday olur. yüzde doksan, yüzde doksan dokuz Abdurrahim Albayrak.
Gerçekten. Başkanlık adayı.
Evet.
Hmm. Yani bir listeli değil, aday olacak.
Yok. Başkan adayı olacak çünkü nabız yoktu.
İhtimal görüyor musun? Baş, başarı.
Seçilmesiyle alakalı.
Evet. Ya da ne kadar görüyorsun yani?
Yani yaş tahtaya basmaz Abdurrahim Albayrak, öyle diyeyim.
Hmm.
Yani bu kadar beklediyse bu
Tahta kuru ama çürük olabilir.
bu <laughs> <laughs> o ana kadar beklediyse e, bir şeyleri düşünüyorum.
Bir bildiği vardır diyorsun. Peki Mustafa Cengiz?
Şimdi Mustafa Cengiz'le alakalı şunu söyleyeyim. Mustafa Cengiz şampiyon olsaydı takım yüzde yüz, yüzde bir milyon adaydı.
Aday.
Ee, şimdi takım şampiyon olamadı ve şeyi yani biraz bu konuda beklemeye geçti. Şimdi önce Abdurrahim ve Abdurrahim Albayrak ve Mustafa Cengiz arasında o aday olursa diğeri olmayacaktı. İkisi birden aday olmayacaktı ama şimdi ikisinin birden aday olma ihtimali var. Şimdi ikisi birden aday olabilir. altı adaylı bir seçime doğru gidiyoruz. E, matematik denklem çok basit aslında. Yani çok e, yoğun katılımlı bir seçim olmaz. Galatasaray'da maksimum e, konsantrasyonla, coşkuyla dört bin katılımın olduğu seçimler izliyoruz. Ben bundan haftalar önce sekiz yüz oyla bir Galatasaray başkanı seçirse şaşırmayın demiştim.
Doğru. Evet.
Maksimum bin olur yani ki bence yine sekiz yüz bin bandında olacaktır. Şimdi Abdurrahim Albayrak'la alakalı e, camia içerisinde evet bir beklenti var. Kazanır ya da kazanmaz. Abdurrahim Albayrak'ın seçime girmesi kime yarar? Onu zaman gösterecek
Aday sayısı arttıkça Albayrak'ın şansı artar. Öyle görünüyor.
mı acaba? E, o zaman şu denklem üzerinden gidiyorum.
Çünkü altı yüz oyla yetecek.
Şimdi altı aday eğer Mustafa Cengiz'deki düşünüyor. altı aday ve altı adaydan bir liseli beş lisesiz var. Ee, tek liseli Eşref Hamamcıoğlu. Şimdi Mustafa Cengiz, Abdurrahim Albayrak. Sonuçta birbirlerine oylanacak ama Abdurrahim Albayrak e, dediğim gibi yaş tahtaya basmaz. E, burada benim gördüğüm, işte sen başkanlarının deklarasyonundan bahsettin. Farklı söylem kim geliştirebilir? Kim e, diğer adaylardan farklı ne söyleyebilir? Şimdi bak,
Yani kim Fatih Terim'le çalışmak istemeyebilir mi?
evet benim demek aynen demek istediğim o. Yani bugüne kadar hep Fatih Terim'le çalışmak istiyorum. Terim'le çalışacağım. Ee, işte futbolu Terim'e emanet edeceğim diyen başkan adaylarını gördük.
Evet.
Şu ana kadar Fatih Terim'le çalışmıyorum şeyini söyleyen bir kişiyi görmedik. Bir çıkış görmedik. Benim tahminim Mustafa Cengiz aday olursa ki düşünüyor, e, şunu söyleyecek. E, sevgili genel kurul üyeleri, seçilirsem size Fatih Terim'le çalışmamayı vaat ediyorum diyecektir diye düşünüyorum. Çünkü
E bu kendisine avantaj mı sağlayacaktır peki, dezavantaj?
hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Çünkü
Karşılığı kaç oydur bunun Nevzat? Fatih Terim'le çalışmıyorum. Ben genel kurulda konuşuyorum.
ben size yenilik vaat ediyorum. Ben seçilirsem Guardiola'yı getireceğim. Ya da Okan Buruk'u getireceğim.
Hı.
Yani neyse.
İşte onun karşılığı ne olur kongrede? Bir tahminin var mı öngörü?
Guardiola ile Okan Buruk'un karşılığı aynı olmayacaktır herhalde.
Yok, yenilik ama sonuçta yenilik yani.
<clears throat> Ya e, şimdi karşı ne olur?
Nevzat onu söylüyor.
Şimdi Galatasaray'da iki ana unsur var. Yani e, şeyin üzerinde, genel kurul üzerinde bir etki yaratabilecek, seçimleri etkileyebilecek.
Bunlardan birincisi Fatih Terim'dir. Fatih Terim dört yüz oy getirir, yüz elli götürebilir. Yani böyle. Şimdi Fatih Hoca'yı seven kadar belli bir kitle de Fatih Hoca'ya karşı. Ama o kitle e, işte Fatih Hoca'yla daha önce problem yaşamış eski başkanlar, işte Ünal Aysal, Adnan Polat e, dönemi yöneticileri e, ya da işte o onlara sempati duyan üyelerin olduğu bir kitle düşünülürse ortada bir de Mustafa Cengiz, üç üç tane başkandan bahsedeceğiz. üç başkan otomatikman Fatih Terim'e karşı. Şimdi onların döneminde onlara yakın, onların yönetiminde yer almış isimleri düşünürsek ki beni bile arıyorlar. Yani ben bile konuşuyorum bu isimlerle. Ee, e, normalde benim yaptığım bir iki haberden sonra e, hiç alakası yok mesela. Benim haberi aldığım kaynağı falan tabii asla söylemem. Haberi bana <laughs> Mustafa Cengiz'in söylediğini düşünüyorlar onlar. Çok güzel şey yapmış. Ee, başkanın arkasındayız. <laughs> Bunu söylüyorlar bana, bunu söyleyenler e, bu eski yönetimlerde yer alan yöneticiler. Şaka gibi yani onlar bu, böyle düşünüyorlar. E, dolayısıyla Fatih Hoca e, ile ilgili oy da getirir. Belli bir oranda Fatih Hoca ile devam edileceği için oy vermeyen de olur. Bu böyledir. Yani herkes koşulsuz destek verecek diye bir şey yok. E, e, dolayısıyla Mustafa Cengiz hiç olmayan şansını bu kartı sahaya sürerek hmm. bir e, yeniden düşünebilir.
Yükseltebilir diyorsun.
Çünkü e, baktığında diğer bütün adayların hepsinin Fatih Terim'le ilgili düşünceleri var. Bir Fatih Terim, yani seçimlere yön verecek ana unsur.
Evet.
İki de çok tartışılıyor ama bence e, Galatasaray için çok önemli bir organizasyon Ultra Aslan. Şimdi Ultra Aslan'la ilgili çok e, taraftar grubu.
Taraftar grubu yani.
Ultra Aslan bir taraftar grubundan çok fazlası. Büyük, büyük, büyük bir organizasyon.
Ne taraftar grubundan fazla ne olabilir Nevzat? Taraftar grubu işte ya.
E,
Küçümsemek için söylüyorum. Taraftar grubu. Taraftar gruplarının kulüpleri yönetmesi kanser hücresi gibi bir şey.
bir saniye, bir saniye, bir saniye. E, bir saniye abi. Yani ya bir saniye abi yani sen hayır ama ben hayır ama e, ezber bir cümleyle çünkü konuya dahil oluyorsun.
Ya ne demek bir saniye? Sana elli... Ya bir saniye nedir? Bir saniye nedir diyorum? Bir saniye vereyim diyorum.
Bir dinlersen belki ondan sonra yorum yaparsan daha iyi olur.
Ezbere dönüşmesi toplumun hastalığından. Ezberse de yazık.
Peki bir dinleyelim Nevzat'ı.
Hı. Sen devam et ama.
Evet. Şimdi normal bir taraftar grubu göremezsiniz. Gibi göremezsiniz. Bunu e, bu organizasyonla ilgili yorum yapmak için konuya hakim olmak gerekir. Şimdi benim de evet zaman zaman evet Galatasaray siyasetiyle, iç siyasetiyle ilgili bazen çıkışlarını eleştirdiğim noktalar oldu ama e, o kadar büyük bir organizasyondan milyonlarca insan içinde sempati duydu. Herkes bakın Ultra Aslan dediğiniz organizasyonda e, her türlü siyasi e, görüşe mensup insan vardır. Yani bunun belki bir tarikat şeyiyle fotoğrafı olan kişi de vardır ama içki içen de vardır. Farklı görüşte olan insan da vardır. Yani orada bir siyasi şey yoktur. Organizasyon içerisinden bahsediyorum. Şimdi E, bu yapıyla alakalı sonuçta ben Galatasaray'ı takip ediyorum ve Avrupa'da, dünyada her tarafa gittiğimizde ne kadar güçlü bir e, yapılanmaların olduğunu görüyoruz. Sadece Türkiye'de, yani bu geride bıraktığımız yıl Doğu ve Güneydoğu'da e, köylerde veresiye defteri kapatılan insanlara ve buna yapılan yardımları ya da İzmir'de deprem olduğunda o depreme koşup ama orada kaptığı virüsle hayatını kaybeden üyelerini ya da e, işte Ramazan'da dağıtılan o kolileri düşündüğümüzde bunun sadece bir taraftar grubu olarak görülmesi yanlış olur.
Peki seçim etkisi?
Büyük bir... Ha, oraya geliyorum. Yani bir, ne dedim? Fatih Terim çok önemlidir. Bu benim tespitim ama herkes buna katılmak zorunda değil.
Evet.
İki de Ultra Aslan'dır bence. Ee, Ultra Aslan'ın belli bir oy şeyi vardır, hacmi vardır. Bu çok e, belki fazla değildir. üç yüz dört yüz olabilir, iki yüz üç yüz, yani iki yüz üç yüz dört yüz civarı işte bir şeyler söyleniyor. Tam konuyu ben bilmiyorum kimler üye ama belli bir sayı var.
Evet.
Onların da e, hangi adaya yöneleceği, kimi destekleyeceği belli bir oranda etkilidir.
Yani Nevzat, söylemek istediğim şu. Ben Ultra Aslan'ın kuran çocukların falan kötü niyetli olduğunu falan düşünmüyorum zaten. Şu soruya cevap vereceğiz. Taraftar gruplarının kulüplerin yönetimlerine, seçimlerine bu kadar etkili olması doğru mu, yanlış mı? Onu söylüyorum ben.
Ya en son en son galiba Manchester United e, Liverpool maçın
Ultra Aslan'a bir lafım yok ya da başka bir gruba. Liverpool maçı. O başka bir şey. Seçim değildi. O on ikiler grubuna protestoydu.
ne neydi?
Avrupa Süper Ligi protestosuydu.
Ha, sonuçta taraftar diye bir şey var ya, bunu taraftardan ayrı düşünemezsin.
Ama o seçime müdahil olmuyor ki. Ayrıca Galatasaray'ın yapısı öyle değil. Onlar satılmış bir kulüp yani. Şirket olmuşlar falan.
İşte orada satılmış kulüpte bile belli taraftar şeyini görebiliyorsun, etkisini, gücünü görebiliyorsun.
Galatasaray öyle değil.
Ultra Aslan'ın bir oy potansiyeli var diyorsun.
Yani seçimler üzerinde direkt etkili, e, etkileyebilecek bir potansiyel olmasa da iki ana unsur var.
Peki.
Bir Fatih Terim, iki Ultra Aslan. Bence bunların, ha bu arada Fatih Terim ve Ultra Aslan da karşı karşıya olduğu durumlar da oluyor.
Peki.
Yani o geride bıraktığımız sezon geldi.
Tamam, buradan devam edeceğiz. Daha soracağım, e, tabii sorular varsa.